Merhaba değerli izleyiciler. Ee, yeni bir aya başladık. Haziran ayı ekonomik gelişmeler açısından oldukça önemli bir ay. Ee, örneğin yarın açıklanacak e, Mayıs ayı enflasyon verisi, e, diğer taraftan Cuma günü açıklanacak yine Amerika'dan tarım dışı istihdam ve işsizlik oranları. E, bunlar önemli ekonomik veriler ve piyasaları şekillendirecek olan gelişmeler. Arkasından yine ayın on dördünde NATO zirvesi var. Bu NATO zirvesinde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Amerikan Başkanı Biden'ın görüşmeleri var ve diğer liderlerin de birbirleriyle ilgili görüşmeleri var. Bugün bu gibi görüşmeler tabii ki bu arada yine hem Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var o tarihlerde ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Bütün bunlar piyasaları şekillendirecek gelişmeler. Diğer taraftan iç piyasada yeni bir kısıtlamanın biraz daha gevşetilmesiyle oluşan yeni bir ortam söz konusu. Özellikle düğünlerin yapılacak olması birazcık piyasalarda hareketlilik getirebilir diye bekliyoruz. Bu ama, ama bu arada dün akşam itibariyle özellikle Cumhurbaşkanı'nın T R T televizyonunda yaptığı basın mensuplarıyla yaptığı görüşme sırasında Merkez Bankası Başkanı'yla görüştüğünü ve faiz indireceğini ifade etmesiyle birlikte Dolar T L'de yukarı yönlü bir seyrin oluştuğunu gözledik. Zaten bir süreden beri Dolar T L güçlü görünümünü sürdürüyor. Bir de buna ilave olarak biraz daha yükselişin olduğunu görüyoruz. Her ne kadar dış piyasalarda dolar diğer para birimleri karşısında zayıf seyrini sürdürüyor olsa da içeride özellikle döviz girdisinin zayıf olduğu, yabancı yatırımcının doğrudan yabancı yatırımcından ziyade ya, portföy yatırımları şeklindeki yabancının da çıkmış olması bir döviz girdisi açısından da çok iç açıcı bir durum söz konusu değil. Diğer taraftan yine dün Rusya'dan gelen haber, Rusya'dan Türkiye'ye olan uçak seferlerinin yirmi bir Haziran'a kadar ertelenmiş olması da turizm açısından olumsuz bir gelişme. Tabii turizm gelirleri önemli, özellikle döviz girdisi açısından. Bu çerçevede zaten Haziran ayını kaybetmiş durumdayız. Şimdi Temmuz ayını bekliyoruz. Eğer yoğun aşılama gerçekleşebilirse ki beklenti oldukça yüksek. Bu ancak piyasaları biraz daha iyimserleştirecek bir gelişme. Dolayısıyla genelde piyasaların özeti, gelişme özeti bu şekilde. Şimdi kapalı çarşıdan baktığımız zaman altın piyasasında ve döviz piyasasında neler oluyor? Bunları da size aktarmak istiyorum.
E, doların zayıf seyri e, dışarıda hala devam ediyor. Diğer para birimleri karşısında zayıf çünkü e, özellikle Amerika'da yüksek likitte e, sürülmeye hala devam ediyor. Biden hükümeti altyapı yatırımlarıyla birlikte e, piyasaya sürmek istediği e, likiditenin altı trilyon e, dolara yaklaştığı da e, biliniyor. E, dolayısıyla bunların e, piyasalarda doların zayıflamasında etkili oluyor. Diğer taraftan bu yüksek likiditenin getirdiği e, enflasyon beklentisi de biraz daha öne çekilmiş durumda. Bunun önceki yorumda da bunu belirtmiştim. E, bu da tabii ki e, zayıf e, dolar e, altına da e, özellikle enflasyon beklentisiyle güvenli liman özelliğini de öne çıkarıyor. Diğer taraftan yine e, gelişmiş ülkelerde e, yoğun e, aşı nedeniyle biraz daha normalleşmeye dönülürken e, bu arada üretimin arttığını da görüyoruz. Bu üretim artışı bir taraftan da e, endüstriyel metal fiyatlarını e, destekliyor. E, diğer taraftan e, navlun ücretleri ve aynı zamanda konteyner eksikliği ve e, sevkiyat e, lojistik hizmetlerindeki aksamalar e, yine endüstriyel metal fiyatlarını desteklerken e, bu e, fiyatların yükselmesi maliyet enflasyonu e, oluşturuyor. Bu maliyet enflasyonun bize de tabii ki yansıması var. Zaten bizde enflasyon şu anda yüksek. Yarın açıklanacak enflasyon verisinde de çok fazla bir e, hani düşüş beklenmiyor. E, bir taraftan da özellikle bayram süresince o on yedi günlük kapalı olduğumuz sürede tabii ki e, emeklilere bayram e, e, ikramiyesi verildi. Aynı zamanda e, işçilere de ikramiyeler verildi. Bunlar tabii piyasada bir likidite artışı oluştururken e, fiyatlarda da e, buna istinaden e, artışların olduğunu gözlüyoruz. E, şöyle piyasaya dolaştığınızda birkaç ürünün fiyatını sorduğunuzda her e, ürünü alacağımız e, e, mağazada veyahut da işletmede e, işte zam geldi, fiyatlar şöyle oldu diye bir önceki fiyatın daha üstünde bir fiyatla karşılaşıyorsunuz. Bu da enflasyonun e, düşmediğini gösteriyor zaten. E, dolayısıyla bu enflasyon beklentisi aynı zamanda faiz artışı beklentisi de oluştururken ama dün e, biraz önce de söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama bir faiz artırımı yerine faiz indirimi getirecek olması döviz fiyatlarında yukarı yönlü seyrin oluşmasına neden oluyor. Ancak kapalı çarşıda henüz daha e, döviz fiyatları yükseliyor, aman döviz alayım diye böyle bir iştahın olmadığını görüyoruz. Sadece altın karşılığında e, döviz talebi söz konusu. O da biraz daha zayıf. O bakımdan çarşıdaki fiyat e, bankalar arası oluşan fiyata oldukça yakın seyrediyor. E, diğer taraftan altın fiyatlarına bakacak olursak altın fiyatları geçtiğimiz iki aydan beri e, yükselişini sürdürüyor. Geçen ay itibariyle yüzde altı nokta ikilik bir yükseliş gösterdi ons bazında altının onsu ve bin dokuz yüz dolarların üzerine çıktı. Şimdi bin dokuz yüz dolarların üzerinde tutunup tutunmayacağı söz konusu. Burada da e, biraz önce belirttiğim gibi Amerikan Amerikan Merkez Bankası'nın ve Amerikan yönetiminin yüksek likiditeye hala devam ediyor olmasından dolayı Amerika'da bir enflasyon beklentisi biraz daha öne çekilmiş durumda. Burada da son gelen ekonomik verilerle teyit ediliyor. Ancak bu arada bugünlerde Eyalet Merkez Bankası başkanları da henüz daha işte enflasyonun çok kalıcı olacak bir pozisyonda olmadığı gibi ifadeler kullanarak enflasyonla ilgili e, özellikle e, tahvil geri alımlarında e, bir, bir miktar daha kısıtlama, ki bunu tapering deniliyor, e, başlaması da şu anda pek e, belirsizliğini pek belirli değil, yani belirsizliğini koruyor. Ancak böyle bir şey daha önce Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın belirttiği gibi enflasyon olsa da biz henüz daha faiz artırımlarına geçmeyeceğiz. Ancak bir buçuk iki yıl so- bir buçuk yıl sonra faiz artırımlarına başlayabiliriz demiş olmasından dolayı bir miktar rahatlama olduysa da, fakat gelen veriler enflasyonun biraz daha yukarı gideceğini ve daha erken zamanda yükseleceğini ifade etmiş olması, bir taraftan da faiz artırımı yapılmayacağı beklentisi de e, tabii ki güvenli liman altını besliyor. Çünkü reel getiri olarak e, enflasyona karşı e, altın e, biraz daha güvenli liman ve reel getirisi biraz daha şimdilik yüksek görünüyor. Ne zaman ki faiz artırımları başlarsa o zaman belki o reel getiri faiz tarafında biraz daha yüksek olduğunda altın fiyatı buradan e, baskılanabilir. Ama şu andaki görünüm itibariyle altın fiyatlarında çok aşağı yönlü bir seyir beklemiyoruz. Bir düzeltme hareketi zaten seans içinde geliyor ama hızlı bir yükseliş de beklemiyoruz. Çünkü pandeminin etkisi dünyada yavaş yavaş aşılanma ile beraber azaldıkça bir normalleşme sürecine girilmesiyle birlikte sadece enflasyona karşı bir koruma aracı olarak düşünüle, düşünüldüğünden o bakımdan altını geçen sene gibi hızlı bir yükseliş içinde olacağını düşünmüyorum. Ancak şu anda özellikle bin sekiz yüz doksan yedi dolar ons seviyeleri destek olarak önemli bir destek. Burası kırılırsa o zaman bin sekiz yüz seksen beş dolar ons seviyelerine doğru bir geri çekilme, bir düzeltme hareketi olarak görülebilir belki. Ama yukarılarda da bin dokuz yüz on beş geçildiğinde bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz otuz beş ve bin dokuz yüz elli dolar ons seviyeleri görülebilir. E, bu da e, yine e, doların zayıf seyrine bağlı olarak. Diğer taraftan altını yükselten bir gerekçe de, e, bunu da altını çizmek istiyorum. Son dönemde kripto paralarla ilgili tedirginliklerin ve e, ülkele, ülke merkez bankalarının, önemli ülke merkez bankalarının e, bu konuda regülasyon yapması veyahut da düzenlemelerle e, kripto paralara olan ilginin e, bir miktar da azalttığını görüyoruz. Buradan çıkan paranın da bir miktar e, altına doğru yöneldiğini görüyoruz. Zaten altını destekleyen gelişmelerden birisi de e, bu. Dolayısıyla bu ay itibariyle muhtemelen bin dokuz yüz elli dolar ons seviyelerini görebiliriz. Ondan sonraki aylarda yine söz konusu gelişmelerin seyrine göre altın fiyatları şekillenecektir diye düşünüyorum. İç piyasada, özellikle kapalı çarşıda, yani altın fiyatlarının kalbinin attığı yerde altın fiyatları özellikle dolar T L ile şekillendiğinden dolar T L'nin bu güçlü veyahut da katı fiyat seyriyle birlikte altın fiyatlarında dış piyasa fiyatı ile birlikte bir miktar yükseldiğini gözlemiştik. Örneğin dün itibariyle beş yüz yirmi beş T L'ye kadar da e, yükseldi. Daha sonra beş yüz yirmi üç T L'ye kadar da gerilediğini gözledik. Ama bugün itibariyle yine beş yüz yirmi beş e, T L seviyelerinden e, güne başlayacak gibi görünüyor. Çünkü altının onsu bin dokuz yüzün biraz aşağısında bin sekiz yüz doksan sekiz dolar ons seviyelerinde sabah saatlerinde. Dolar T L'de sekiz altmışlar seviyesinde. Dün e, Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri sonrasında sekiz yetmişin de üzerine geçen bir dolar T L fiyatı gözledik. Şimdilik paritenin doların zayıf seyri nedeniyle e, sekiz altmışlar, sekiz yetmişler görülürken e, önümüzdeki günlerde eğer dolar T L'de bir toparlanma, e, pardon dolar e, paritesinde bir toparlanma olursa, yani dolar endeksinde bir toparlanma olursa ki şu anda e, seksen dokuz nokta seksen seviyelerinde, bu doksan doksan iki seviyelerine gelmesi halinde bizde de dokuz liraya doğru bir hareket söz konusu olabilir. Bu da altını çarpan etkisi itibariyle biraz daha yukarıya taşıyabilir. Şimdilik beş yüz otuz T L seviyeleri ve beş yüz kırk T L seviyeleri yakın zamanda görülebilecek bir direnç seviyesi olarak görünüyor. Geçen sene biliyorsunuz Ağustos ayına doğru beş yüz otuz sekiz liraya kadar da yeni bir zirveyle geçmiş, yeni bir zirveye ulaşmıştı altın fiyatı. Şimdilerde de bu zirvenin tekrar test edilmesi söz konusu olabilir. Bu noktada piyasa hareketlerine bakacak olursak kapalı çarşıda altın fiyatları yükselirken geçen sene oldukça yüksek bir talep söz konusuydu. Ama bu yükselişte, bu günlerdeki yükselişte talebin oldukça zayıf olduğunu görüyoruz. Yeni alıcıların da olmadığını görüyoruz. Çünkü yeni birikimlerin de çok fazla olmadığı bir ortamdayız. Biraz da e, dolar T L'den çok fazla geçmek istemiyor yatırımcılar. Diğer taraftan faizler de yüzde yirmilerin üzerinde olduğu için orada da pozisyonunu koruyor. Bu e, iki gerekçeyle e, iç piyasada da özellikle de kapalı çarşıda altın fiyatlarının e, yükselmesine rağmen oldukça işlemlerin zayıf olduğunu görüyoruz. Belki e, işte şimdi Haziran ayı itibariyle düğünlerin biraz daha e, kısıtlamasının azaltılması, yapılması ile ilgili kısıtlamanın azalması bir miktar altın işlemlerinde hareket getirebilir ama fiyatlar yükseldikçe alınacak miktar da düşük olacaktır. O bakımdan e, iç piyasadaki hareketlilik altın fiyatını yukarı taşıyacak bir durumda değil. Tamamıyla dış piyasalardaki hareketliliğe ve içerideki de dolar T L'ye bağlı bir seyir. Eğer dolar T L e, sekiz ellinin altını veya sekiz kırk beşin altına gelemediği sürece sekiz yetmiş T L seviyelerine doğru ve onun üzerine doğru bir hareket içinde olacaktır. Bu da dediğim gibi çarpan etkisiyle altının iç piyasa fiyatını etkileyecektir. Dolayısıyla şimdilerde tamamıyla sözümün başında belirttiğim veriler ve o toplantılardan çıkacak konuşmalara veyahut da haberlere bağlı bir seyir içinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Haziran ayı biraz daha hareketli geçecek. Bunların fiyatlara yansıması da söz konusu. E, hepsini e, buna göre izleyeceğiz. Şimdi yatırımcı ne yapıyor diye sorarsanız, gördüğüm kadarıyla çarşıda e, satıcıların oldukça zayıf olduğunu, alıcıların da oldukça zayıf olduğunu görüyoruz. Bir süre önce e, geçtiğimiz haftalarda e, bir miktar e, özellikle yatırım e, pozisyonu değiştirmek amacıyla, yani E, araba almak veyahut da ev almak için altın satanların olduğunu görüyorduk. Ama şu anda o satışların da olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla altının alış tarafı da satış tarafı da oldukça sakin seyrediyor ama fiyatların yükselişi devam ediyor. Dolayısıyla böyle bir görünüm var. Siz de bu pozisyonlara göre e, pozisyon alabilirsiniz bu anlattıklarıma göre. Bazı telefonlar alıyorum. İşte e, altın çok yükseldi, e, ben buradan satıp da tekrar aşağıdan alıp biraz kar etmek istiyorum şeklinde e, e, bu şekilde e, soru soranlar var. Onlara da cevabım şu: öngörülebilirliğin oldukça zayıf olduğu bu günlerde böyle bir pozisyon değişikliğinin karlı olmayabileceğini veya riski fazla olabileceğini düşünüyorum. O bakımdan e, e, özellikle öngörülebilirliğin biraz daha e, e, arttığı veyahut da işte piyasaların biraz daha fiyat tahminlerinin yapılabildiği bir ortamda bunlar söz konusu olabilir. Şimdi dışarıda altını destekleyen gelişmeleri biraz önce anlattığım gibi içerideki fiyatın oluşumundaki de e, faktörleri anlattım. Buna göre pozisyon almanızı e, tavsiye ederim. Dolayısıyla böyle belirsizlik ortamlarda e, pozisyonları koruyarak bir yerde bir kenarda beklemenin daha doğru olacağı kanaatindeyim. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.